Tamam. Serdal hoş geldin. Başım döndü lan. Size komiklik yapacağım diye. Sanki gigabyte gigabyte işliyor oyunu. Elleriyle nesini <laughs> üşeniyorsun? Üşeniyorum ya valla. Abi okeyler sana nasıl atılıyor? Gönderiyorlar. Oğlum oyunun şeyi de yok ha. Kesin telif yiyeceğiz yani biz buradan ha. Oylayalım kabul edenler. Neyi oyluyoruz ya? Neyi oyluyoruz? Bir dakika. Hiç benim haberim yok. Neyi oyluyoruz? Bir dakika. Bakıyorum. Neyi oyluyoruz arkadaşım? As Dusk Falls. Ha evet. Kapatacağım da şey yok. <laughs> Basıyorum bir şey olmuyor. Oğlum bu nasıl bir öğretmen oyunu ya? Öğretmen oyunda böyle bir müzik çalar mı ya? <laughs> Birazdan soyunmaya başlayacağım. Kanalımıza abone olup beğen tuşuna basarsanız çok fazla kişiye ulaşmış oluruz. Evet. Nasıl bir öğretmeniz acaba? Çok merak ediyorum. Oyun çok sardı şu anda. Henüz daha girmeden çok sardı arkadaşlar. Club'da gibi hissettim kendimi. <laughs> Ben de öyle. <laughs> Kesin telif geliyor ya. Ya kesin yani. Her an kanalı kapatabilirler. Yok ya bu oyunu oynayalım mı diye yaptım. <laughs> Neyse bu kadar dans yeter. Hadi öğretmen olalım biraz. New game dedim. Diyemiyorum bir dakika. Ha. Oyun çöktü bence. Aha. Check students present. Öğrencileri kontrol edeceğim. Oğlum biz hayal mi görüyorduk? Ne oluyorduk biz? Rüya mı görüyorduk ya? Bu şarkı neydi? Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. School Attention Dance. Oyunun ismini unuttum. Bir dakika. Oyunun ismi neydi? <laughs> Bir saniye. School'lu bir şeyli bir şeydi işte ya. Oyunun ismi neydi? Do you want come back menu? No.
Yok ya, dans öğretmeni falan değiliz ya. Ben unuttum oyunun ismini. Bir dakika. Oğlum bu nedir ya? Evet, yes. Oyundan çıkamıyorum lan. Bir dakika. School Teacher Simulator'muş ya. Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün School Teacher Simulator oynayacağız. Bu güzel seksi club müziğiyle ilgili ne ilgisi var anlamış değilim tabi. Evet. Mouse'um da çalışmıyor. Bir dakika. Oğlum. Mouse'um çalışmıyor şimdi lan. Allah seni kahretmesin. İmdat! Yemin ederim imdat. Bir anda çılgınlık yapıp soyunsan abi. Başak bir platforma geçeriz. Değil mi? Amorant 2. Mikrofonu da yalamamı ister misin? Tövbe yarabbim ya. New game yapıyorum. New game yaptım. Evet, şimdi School Attendance Register diyor. Yani herkes burada mı? Bir bakacağız şimdi. Herkes burada mı lan? Student check. Sen kimsin? Oğlum nasıl çekleyeceğim ben? Buradan çıkamıyorum. Koltuğum da yok benim. Şş, hepiniz burada mısınız? 1.
Caroline Eric Monk.
Present.
Absent, he ate some old fish and has diarrhea and sits on toilet all day.
Susun lan. Sus. Terbiyesizlik yapmayın lan. Okul burası. Eva Khan burada mısın?
Eva Kahn.
Present.
Tamam. Irina Kot burada mı?
Irina Kott.
Present.
Tamam, buradasın. Jeremy Lance.
Jeremy Lands.
Present.
Tamam, buradaymış. Lola burada mısın kız?
Lola Coffer.
Present.
Tamam. Marta.
Martha Lush.
Present.
Tamam. Patricia Omen.
Patricia Omen.
Present.
Rafael Grish.
Raphael Grish.
Present.
Present. Tamam. Oveloş burada mısın lan?
Pavel.
Ha, buradaymış. What is capital of USA? What is bilmem ne? Eyfel Kulesi nerede söyleyin bakayım. Eyfel Kulesi nerede? Eyfel Kulesi nerede? 3'e basıyorum, bir şey olmuyor. Eyfel Kulesi. Tamam, geçtim onu. Amerika'nın başkenti neresidir? Soruyorum. Ondan sonra en büyük dağın ismi nedir? En uzun river'ın ismi nedir? Cevap verin.
Arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun lan? Şşş. Ne diyor bu? Find the cheater. Ha. Şey bulacağız şimdi. Cheater yapanı bulacağız. Ne diyorlar ona ya? Kızım senin elin niye aşağıda ya? Ne yapıyorsun sen? Eli aşağıda olan varsa yakarım. Yakarım ulan. Lan. Sakın ha, kopya çekmek yok. Senin elin niye cebinde? Sen ne yapıyorsun kızım? Ve okula böyle gelinmeyeceğini bilmiyor musun sen? Ha? Gerizekalı. Bakayım. Find the cheater. En uzun nehir neymiş? Ben kül yutmam. Ha, ben onu arıyordum. Bana bak lan, sen okuyor musun?
What is this phone?
Hadi dışarıya, tamam.
You are dismissed from this exam. You failed.
Hadi gidin hadi. Kaybettiniz, hadi defolun gidin. Oğlum bu ne ya? Tırnak kontrolü lütfen. Lan okul lan burası.
I have to tell you something.
Okul burası, okul.
Please tell, I am always willing to help.
When I see that girl from class, I don't feel anything.
This fucking machine. I just paid $2 for cola.
I think that I'm gay.
And where is...
I can't stay here with you forever.
I always suspected that, but I like gays, so don't worry.
Allah Allah, ne biçim okul oğlum burası? Ne salak bir okul lan burası böyle.
I need to tell you can't interrupt.
Tuvaletleri kontrol edeceğim de tuvaletleri bulamıyorum şu an. Bir dakika, hızlıca koşayım. Tuvaletler nerede? Oğlum kavga etmeyin. Şşt.
What is going on? Any kind of bullying is
Ne oluyor?
He never talks with us.
prohibited.
If he would, we wouldn't do anything to him.
Bulileme lan çocuğu. I will school principal'dır.
I will inform the school principal.
Yürü. Vurma çocuğa. Niye buliledin şimdi sen çocuğu? Tuvaletler nerede oğlum?
Like, what are we gonna do after?
Tuvaletleri bulamıyorum. Adam kunduracı herhalde.
I wake and see.
<laughs> Ha. Bakayım. Burası banyo. Oğlum tuvaletler nerede? Sizleri 5 yıl sonra A101 kasiyeri olarak göreceğim. Kesinlikle öyle. Duş. Burası yatılı okul galiba. Ama ben tuvalet bulamıyorum. Tuvaletler nerede abi? Oğlum siz hala niye buradasınız ya? Şş, gitseniz oğlum, zil çaldı ya.
Ne yazıyor orada? Monitor school break. Check toilet 2. Interactable NPC bir şey bir şey diyor. Bunu bana Türkçe'ye çevirin ya.
Dollars for cola.
Spor salonu olduğu için duş var.
You become the only one.
Evet.
I ignored it at first.
Ben dışarı bir çıkayım
I never knew
$2.
bakayım ya.
you
Dışarıda olabilir. Tamam. Ben hiçbir şey anlamadım oyundan bu arada. O kadar hızlıyım ki. Tuvaletleri bulamıyorum.
isn't sustainable.
Mike.
Evet. Hah, buldum. Sigara içiyorsunuz mu lan? Ne yapıyorsun lan sen orada?
Oh my god, please don't tell my parents.
Allah cezanı versin. Söndür lan sigarayı.
I already got reprimanded from the school principal. My father's very aggressive and he hears about it, he'll beat me.
Oğlum söndür lan sigarayı. Bu sigara da değil oğlum. Dinamit mi içiyor bu?
Just need it to relax.
Ne içiyor ya?
I don't sell it or give it to anybody, please.
Lan.
I will inform the school principal.
Vallahi bak seni disipline atarım ha.
You fucking scum, I will just change school.
Oğlum. Patlıcan şimdi. İn şey bırak. Aa. Oğlum nasıl okul lan burası? Siz burada ne?
This is woman's toilet, leave now or I will shout.
Sen ne yapıyorsun burada kızım? Sıçmıyorsun da. Kapalı çünkü kapağı görüyorum. Ne yapıyorsun burada sen? Ha? Bakayım. Burası da boşmuş. Amerikan lise eğitimi bizimkinden iyi değilmiş. Üniversite eğitimi gibi değil yani. Ya bizim eğitim, ya bizim okullar daha iyi ya bunlara göre. Go Event Hall for Singing Contest.
Destroy
Here, I
Vurma lan. Şşt.
this fucking machine. I just paid $2 for cola.
it's called.
Seslendirmeniz de mükemmelmiş yani. Bayıldım yemin ederim. Burası ne? Tören. Evet.
In today's competition, we will choose the best singer. We will start with Jeremy.
Tamam. Hadi şarkı söyleyin, dinleyeceğiz.
It's about time to make things right, let your soul shine, turn your bodies in light. It's about time to choose the right way, make our hearts feel fine, give yourselves a better day. It's about time to put an end to this fight, love what is mine, ruined you all night. It's about time to make our dreams come true, reach the end of the line, make your sky more blue. The deal is to be real, little types of minds. The kill is to be feel, make ours more kinds. The real is not the deal, avoid everyone to be blind. The chill is not the thrill, love is what everyone finds. Stop hiding the truth, that's
Now, Tatiana.
Yatır lan yerine. Allah seni kahretmesin. İğrenç bir sesin var senin.
Slow down, the demons grip your soul. Soul child, soon you'll have to go home now.
Güzel.
Your heart's turned to stone somehow.
Bunun sesi güzel. Aklıma Recep İvedik'inki tiyatro sahnesi geldi. Bununki güzel sesi bak.
Slow down, your feelings come and go. Hold out, caught up in the fumes.
Minecraft depresyon style.
Last singer, Anna.
Evet, Ena'yı dinliyoruz şimdi de. Hadi Ena'cığım söyle bir türkü. Sen içmeye devam et oğlum. Senin sesin bok gibi olmuş bu yüzden. Sen güzel söylüyorsun şarkıyı. Aferin kızım sana. Aferin kızım. Ama hareketleri pek şarkıya uymuyor bak. Uymuyor. Şimdi bu kızla bu kız arasında kaldım. Şimdi. Oğlum bunlar kimdi lan? Tatiana mı Jeremy? Jeremy bu muydu? Tatiana bu, Anna mıydı bu? Kimdi bunların isimleri hatırlayamadım şu an. Tatiana çok güzel sesin var. Tatiana.
Winner is Tatiana.
Tatiana kazandı. Tatiana kim? Bilmiyorum. Caroline Elish. Ha, bunlar şeyleri galiba. Bak geri zekalı ya bu. Caroline Elish demiş ki bak biz demişiz ki Amerika'nın, bak ben size sorayım hadi. Amerika'nın, Büyük Önder Atatürk hoş geldin. Amerika'nın başkenti neresidir artık? Chat hadi cevap verin. Amerika'nın başkenti neresi? Ya geri zekalı Paris yazmış ya. Paris yazmış. Paris kendi ülkesinin şeyini bilmiyor yani. Demişim ki Eyfel Kulesi nerede? Orada o da ona da Paris demiş. Doğru. Everest Dağı demiş en yüksek tepesi. En uzun nehri Visla demiş. Grade A. Grade B ne demek ya? Geri zekalı. <laughs> Hadi sana 4 veriyorum lan.
Caroline Eliash. Bad. Grade D.
D verdim sana. Pavel demiş ki Amerika'nın başkenti Washington'dır demiş. Euphrates ne demek bilmiyorum. River demiş. Eyfel'in kulesi Paris'te demiş. Nil demiş. Güzel. Ben de sana B veriyorum oğlum.
Pavel Osh. Good. Grade B.
Sanırım A yüksek. Evet. Evet öyle. Nightbot bir sus lan. Bu da Nightbot'la kavga ediyor. Amerika'nın başkenti New York demiş gerizekalı.
Eyfel Kulesi Fransa'da demiş. En büyük ya la otur yerine F sana ya. F lan.
Eva Khan. You failed.
Eva sen tam bir öküzsün yani.
Grade F.
Tam bir öküz. Moronsun kızım sen. Irina. Amerika'nın başkenti Varsav diyor bak. Varşova'ymış. Bak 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 bak. Eyfel Kulesi nerededir demişiz. Amerika'da demiş. En yüksek dağın ismi nedir demişiz. USA demiş. Bak United States of America demiş. Oğlum seni okutan hocanın ben var ya. <laughs> Gerizekalı. Aptal. 6 verdim sana.
Irina Khan. You failed.
Otur aşağıya. Aldın 0.
Grade F.
Amerika'nın başkenti neresidir diye sormuşuz. Jeremy demiş ki Paris demiş. Döver misin sabaha mı bırakırsın şimdi bak. Bak şimdi. Everest'i doğru bilmiş. Eyfel Kulesi nerededir? Doğru bilmiş. Hadi sana da B vereyim.
Jeremy Lamb. Good. Grade B.
Sana iyi bir B verdim. Oo, bak bu bilmiş. Buna bir Lola'ya A veriyorum.
Lola Coffer. Excellent. Grade A.
Lola'ya bir A verdim. Marta. Washington demiş. River demiş. Paris demiş. Everest demiş. Dünyada 9670 tane nehir var demiş. Bilmiş. Addis Ababa nerede demişiz? Katar demiş. Doğru mu? Katar'da mı? Şeyde miydi o ya? Addis Ababa Katar'da mıydı? Şeyde miydi ya? Afrika'da mıydı? Hatırlayamadım. Neyse. Sana da ben A verdim. Aferin çocuğum.
Martha Lush. Excellent.
Mart. Etiyopya'da mı?
Grade A.
Çemiş Gezek de değilmiş. Tamam. Sen de bildin. Hadi.
Patricia Omen. Excellent.
Patraşya A verdim sana da.
Grade A.
Aferin çocuğum. Rafael giriş sana da A verdim.
Raphael Green. Excellent.
Hepinize A veriyorum.
Grade A.
Bugün içimden öyle geldi.
Now we will experiment with two substances.
Ama geri zekalılara A yok.
K2O with H2O.
Tamam. Hadi sınavınız bitti. Şimdi deney yapıyoruz. Allah senin cezanı versin. Oğlum. Söndür lan bunu. Vur kafasına.
This is the school alarm.
<laughs> İmdat, yanıyoruz.
Sports field outside now.
İmdat. <laughs> Ulan geri zekalı. Sen oğlum hep de bak bu cigarayla yakaladığım çocuk bu ha. Geri zekalı seni patlattı. <laughs> Ya go to meeting. Hadi dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Yangın çıktı. Çıkış nerede lan? Alarm çalıyor. Çıkışı bulamıyorum. İmdat.
Go to meeting site outside of school. Tamam, çıkıyoruz. Ama kimse yok. Oğlum güvenlik, yangın çalıyor.
Hi.
Yanıyor.
It would be easy if not for these first graders who like to mischief and smoke around here.
Is guarding the school entrance hard?
<laughs> Çocuklar yandı içeride. <laughs> Ben kaçtım. Bunu nasıl kapatıyoruz ya? Bak bu oyunu çok güzel yapabilirlermiş ha. E diyor ki go to meeting site outside the school diyor. Dışarı çık demiyor mu oğlum bu? Oğlum smoke var lan, söndür şunu. Şşş.
It would
Hi.
Oğlum.
Is guarding the school entrance hard?
be easy if not for these first graders who like to mischief and smoke around.
Ha, çocukları mı alacakmışız? Dur bakayım. Duvarların içinden geçebiliyor muyuz? Oğlum giremiyorum ki ha. Burada mıydı çocuklar? Çocuklar! Neredesiniz lan? Lan gerizekalılar, hadi çıkın. Yağmur ya yangın yanıyor. Tamam korkma. Kimseyi alamıyorum bu arada. Kızım çıksana dışarı. Yangın tüpü de yok oldu. Yangın yanıyor. <laughs> Yangın yanıyor. Çıksana oğlum dışarı lan. Yangın var. Yangın var. Yangın var. Oğlum boru ne yapacağız? Boru mu tutacağım şuradan? Susmuyor da ya. Ulan sus. Ya dışarı çık demiyor mu bu bana? Dışarı çık diyor. Oğlum çıksanıza dışarı. Çık lan dışarı. Şş. Çıkmıyor kimse. Allah Allah. Okulun acaba dışında bir şey mi var ki? Burada mı bir şey var? Kimse de yok lan okulda benden başka. Ben deli falan mıyım acaba ya? Şş, bir şey söyleyeceğim. Benden başka kimse de yok okulda ha. Ben hayal falan mı görüyorum acaba? Deli olabilir miyim? Deli bir öğretmenmişim falan böyle. Ha, buradan mı çıkacağız acaba? İmdat. Çıkamıyorum okuldan da. Burası neresi?
Olmayan şeyler mi görüyorum acaba? Bir dakika. Okul yönetimi. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Telaş içerisinde koşturuyorum okulun içinde. Bir dakika. İmdat, haritadan dışarı atlayayım bari. Aa, uzay gemisinin içindeyiz biz galiba. Daire bir daire, uçan dairenin içindeymişiz biz. Şu an aşağılara düşüyorum bak. I believe I can fly. I believe I can fly. Ooh, uçuyorum. La, la, la. Bulutlara falan geliyor. İsa'ymışım falan ben böyle. Bulutların arasından iniyorum. Aa. Ana oyun çöktü lan. Tüh, güzel oyundu. Ne güzel oynuyorduk ya.